Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Can kardeşimle beraberiz. Bir parça yapmıştık, söyleyelim dedik.
Saklı kaldı yeganeydi gözlerimde gülüşler. Bir hayli zor oldu ansızın çekip gitmeler. Benim kalbim hür oldu ve gözlerimse hürriyet. Tam 12'den vurdum bu kalbimi, şimdi hisset. Peşkirlenmiş insanlarla oturduk bu sofraya.
Sofraya,
Biz de lokmasıyla büyüdük, haram yok paşa. Saltanat gerekli dediler, yazdık kitaplara.
kitaplara, yine başlıyor Hayta.
Baskı uyguluyor duman yine. Senin kanın çok bozuldu, bozuldu senin kanın. Kanın yerde kalmadı bak, fazlasıyla akıttım. Mikrofon düşman kesildi, atar damarı kanattım. Kanatlandım oysa aşkına, kollarımı kırdım.
Ah!
Benim süslü püslü caddelerde yok gibi keyfim. Romantiklik istiyorsan mum ışığında.
Mum ışığında içerim.
Senin derin gözlerinde saklıydı cennetim. Biz aşka ibadet diyenler yıkıldık.
Yıkıldık abicim.
Şimdi boş ol, boş ol, boş ol, hayatımdan sen boş ol. Benimle karşılaşmak için önce bir namuslu ol. Lafın meclisten dışarı, piç ettiniz aşkları.
Piç ettiniz aşkları.
Biz aşka ibadet dedik, dinle isyankarı.
Ya.
Şimdi boş ol, boş ol, hayatımdan sen boş ol. Benimle karşılaşmak için önce bir namuslu ol. Lafın meclisten dışarı, piç ettiniz aşkları.
Ya.
Biz aşka ibadet dedik, dinle isyankarı.
Hani aşk ibadet olacaktı bizde. Emir beş vakit ben, bir vakit istedim. Hani sen ibadet ediyordun ya benimle. Ben ölmek istedim de hiçbir zaman.
Dur demedin.
Kainat bu bir düşün, dün geceki düşüm. Gülüşün gelip gider, gider ve gelmez artık. Bakınca güneş söner, yazınca derdi biter. Bakarsın ibadetin.
İbadetin kabul olur, kurban olurdu.
Of, kimse anlamıyor, rapçi diyor, yadırgıyor. Rapin bassın çocuk, kimse seni anlamıyor. Dil kelam olur ve kulaklarda duyduğum bu ses.
Ben ölüp gidersem bile birileri dinler.
İnim inim inlettiler, gittiler, geldiler.
Neredeler?
Çıkın lan ortaya neredeyseniz. Birisi dedi ki ben yaparım, kaç yıl oldu yapmadı. Ciğerlerimi yaktı gitti.
Gitti, katiyen unutmadım.
Sayfalarıma parçalar karıştı, parçalandı bak sayfalar yine. Darma duman bekliyorsan beni, yıllar öncesine dön bir.
Bir bak be.
Sarma duman yetmez kardeş, sarma duman ciğerim bitti. Bir duman tüter ben sana küstüm, ölüp gidenler.
Ölüp gidenler nereden bilecek?
Kaç paketin bittiğini, kaç bakalım nereye kadar kaçacak bir yürek olduğunu göster bizlere. İnanmak istemesek de biz kötülerden değiliz. Tek amacımız hayatta gülmek, tek hedefimiz ekmeği bölmek. Kardeşlik bizde. Şimdi defol defol defol, hayatımdan sen defol. Benimle karşılaşmak için önce bir namuslu ol. Lafım meclisten dışarı, piç ettiniz aşkları.
Biz aşka ibadet dedik, dinle isyankarı.
Şimdi boş ol, boş ol, boş ol, hayatımdan sen boş ol. Benimle karşılaşmak için önce bir namuslu ol. Lafım meclisten dışarı, piç ettiniz aşkları.
Biz aşka ibadet dedik, dinle isyankarı.
İsyankarı.
Sen de kardeşim.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Allah'ın izniyle bu klibi yayınlamadan önce bir canlı performans yapalım dedik. Sağ olsun Serhat abim bugün izin almış, kırmadı. Geldi. Allah razı olsun.
Biz her zaman buradayız abim.
Allah razı olsun abi. Herkese saygı ve sevgilerimizle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Selamet. Eyvallah kardeşler, Allah'a emanet.